Merhaba, kaynaklarımızla yapacağımız bu derinlemesine yolculuğa hoş geldiniz. Bugün elimizde orucun sırları ve içsel şartları üzerine odaklanan oldukça ilginç bir metin var. Misyonumuz ne? Orucun sadece mideyi boş bırakmak olmadığını, çok daha derin yani içsel bir dönüşüm aracı olabileceğini bu metin ışığında keşfetmek. Genelde orucu fiziksel bir eylem olarak düşünürüz, değil mi? Ama bu kaynak sanki bize bambaşka kapılar aralıyor gibi. Tamam, hadi bu konuyu bir açalım.
Kesinlikle. Bu metnin bence en çarpıcı yanı orucu tek bir kalıba sokmaması. Yani onu farklı manevi derinlik seviyelerine ayırması. Dolayısıyla soru sadece oruç tuttun mu değil, nasıl bir oruç tuttun sorusuna dönüşüyor adeta. İşin nedenini ve nasılını, yani hem amacını hem de içsel yöntemlerini merkeze alıyor diyebiliriz.
Öyleyse bu seviyelerden başlayalım. Kaynak orucu 3 dereceye ayırıyor dedik. En temelden başlayalım mı? Savmul umum, yani genel ya da avam orucu. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu, orucun asgari şartı diyebiliriz, evet. Metne göre mideyi yemekten, içmekten ve cinsel organları ilişkiden uzak tutmak, bu fıkhan yani İslam hukuku açısından orucun geçerli sayılması için gereken minimum düzey. Şöyle düşünebiliriz, bir binanın temeli gibi, zorunlu ama üzerine kat çıkılmayı bekleyen bir başlangıç noktası.
Anladım. Yani bu sadece ilk adım. Peki ikinci seviye, savmul husus, yani özel kişilerin ya da salihlerin orucu. Burada ne ekleniyor işin içine?
İşte burası ilginçleşiyor. İşin rengi değişiyor ve oruç fiziksel bir eylem olmaktan çıkıp bütünsel bir disipline dönüşüyor adeta. Bu seviyede mide ve cinsel organlara ek olarak duyu organlarımız da oruca katılıyor. Kulak, göz, dil, el, ayak ve diğer tüm uzuvları günahlardan kaynakta geçen ifadeyle asamdan korumak esas alınıyor. Metin bunu salihlerin yani iyi ve doğru yolda olanların orucu olarak tanımlıyor.
Yani sadece ne yemediğimiz değil, neye baktığımız, ne konuştuğumuz, ne dinlediğimiz, bunların hepsi orucun bir parçası haline geliyor. Bu gerçekten ilginç. Peki ya zirve? Üçüncü seviye, savmı hususul husus, yani özellerin özeli orucu. Bu nedir peki?
Düşüncelerden ve Allah ile ahiret dışındaki her türlü meşguliyetten korumak. Bu, metne göre peygamberlere, sıddıklara yani doğruluğu yaşam biçimi haline getirmiş, özümsemiş olanlara ve mukarreplere, Allah'a manevi olarak çok yakınlaştırılmış seçkin kullara has bir mertebe olarak tanımlanıyor.
Kalbin orucu. Bu çok derin bir kavram gerçekten. Peki her türlü dünyevi düşünce bu orucu bozar mı?
Mesela ne bileyim işini gücünü düşünmek gibi.
Çok güzel bir nokta bu. Metin burada önemli bir ayrım yapıyor aslında. Eğer dünyevi bir düşünce ahiret yararına veya dinin bir gereği olarak zihne geliyorsa, mesela ailenin geçimini helal yoldan sağlamayı düşünmek gibi, bu orucu bozmuyor. Burada niyet her şey demek aslında. Kalbin yönelimi o düşüncenin değerini belirliyor. Bu da bize iç dünyamızın ne kadar merkezi bir rol oynadığını gösteriyor, değil mi?
Evet, gerçekten katmanlı bir anlayış bu. Şimdi metin bu ikinci seviye olan salihlerin orucunun yani savmul hususun hakkıyla yerine getirilebilmesi için 6 temel şart, 6 disiplin alanı belirliyor. Bunlar sanki orucu sadece yapmaktan çıkarıp yaşamak haline getiren prensipler gibi. Hadi bu 6 maddeyi biraz daha yakından inceleyelim. İlki gözlerle ilgili. Gazzı basar. Nedir bu?
Evet, gazzı basar yani gözü sakınmak. Bu sadece harama bakmamak değil aslında. Aynı zamanda mekruh yani dinen hoş görülmeyen şeylere ya da kalbi Allah'ı anmaktan alıkoyan, oyalayan, dağıtan şeylere bakmaktan da kaçınmak demek. Metin burada çok güçlü bir benzetme kullanıyor. Peygamberden rivayet edilen bir sözle, bakış diyor, şeytanın zehirli oklarından bir oktur.
Zehirli ok. Vay. Bu gördüklerimizin iç dünyamıza doğrudan nüfuz ettiği ve manevi sağlığımızı etkileyebileceği anlamına mı geliyor yani?
Tam olarak öyle. Gördüklerimiz düşüncelerimizi, arzularımızı tetikliyor ve ister istemez kalbimizin durumunu şekillendiriyor. Hatta metin başka bir rivayete göre orucun manevi değerini bozan 5 şeyden birinin de şehvetle bakmak olduğunu belirtiyor. Ama burada şunu netleştirelim. Bu bozmak orucun hani fıkhen geçersiz olması değil. Daha çok sevabını, manevi kazancını kaybetmesi anlamına geliyor. Yani kefaret gerektirmez ama orucun ruhunu zedeler.
Anladım, bu önemli bir ayrım. İkinci disiplin alanı dilimizle ilgili. Hıfzı lisan, yani dili korumak.
Bu da çok kritik, evet. Hıfz-ı lisan, dili yalandan, gıybetten, hani başkalarının arkasından hoşlanmayacağı şekilde konuşmaktan, nemimeden, insanlar arasında laf taşımaktan, boş ve anlamsız konuşmalardan, hezeyan, kötü sözden, kavgadan, gereksiz tartışmalardan korumak demek. Bunların yerine metin ne öneriyor? Susmayı, Allah'ı anmayı, zikir veya Kur'an okumayı. Kaynakta anlatılan bir olay var ki okuyunca insanı gerçekten sarsıyor. Oruçluyken birbirlerinin gıybetini yapan iki kadının peygamberin isteği üzerine kustuklarında ağızlarından kan ve çiğ et parçaları dökülmesi.
İnanılmaz.
Çok çarpıcı bir tasvir bu. Gıybetin manevi olarak ne kadar kirletici olduğunu mu simgeliyor bu?
Aynen öyle. Sanki kendi kardeşinin ölü etini yemek gibi tiksindirici bir eylem olduğunu gösteriyor manevi düzlemde. Bu yüzden metin, oruç bir kalkandır hadisini hatırlatıyor. Biri size sataşır, tartışmaya çekerse ona iki defa ben oruçluyum, inni saimun denmesi tavsiye ediliyor. Bu hem bir hatırlatma hem de dilini koruma taahhüdü aslında.
Gözü ve dili koruduk. Sıra kulaklarda mı? Üçüncü şart, keffi sem, yani kulağa sakınmak.
Evet, bu da dille çok bağlantılı bir konu. Keffisem, konuşulması haram olan şeyleri, özellikle de gıybet gibi günahları dinlemekten bilinçli olarak kaçınmak demek. Çünkü metne göre günah olan bir sözü isteyerek dinlemek, o günaha ortak olmak gibidir. Kaynak, Kur'an ayetlerine ve gıybeti dinleyenin yapanla aynı günahı paylaştığını belirten rivayetlere işaret ediyor burada.
Bu ilginç. Yani sadece ne söylediğimizden değil, neye kulak verdiğimizden de sorumluyuz. Pasif dinleyici olmak bile bir sorumluluk yüklüyor demek ki.
Seçtiğimiz manevi atmosferimizi etkiliyor. Dördüncü şarta gelirsek bu biraz daha genel bir çerçeve çiziyor. Keffi sairil cevarih, yani diğer azaları sakınmak.
Bu neyi kapsıyor peki?
Bu elleri, ayakları ve diğer tüm organları günahlardan ve şüpheli işlerden korumayı içeriyor. Eli haramı uzatmamak, ayakları günah işlenen yerlere götürmemek gibi. Ve bu başlık altında çok kritik bir uyarı daha var. İftar vaktinde mideye giren şeye dikkat etmek, özellikle şüpheli veya haram lokmalardan kaçınmak. Metnin burada kullandığı benzetme yine çok güçlü. Bütün gün helalden oruç tutup da iftarını haramla açan kişi bir saray inşa edip ardından kocaman bir şehri yıkıp harap eden kişiye benzetiliyor.
Vay canına. Bu orucun bütün anlamını boşa çıkaran bir durum gibi. Yani mantığı ne bunun?
Mantık şu, orucun bir gayesi bedeni ve nefsi dizginlemek, aşırılıklardan korumak. Ama gün boyu bu çabayı gösterip akşam haram veya şüpheli bir lokmayla orucu açmak, bu o günkü bütün manevi emeği heba etmek anlamına geliyor. Hatta belki daha da kötü bir duruma düşürüyor kişiyi. Metin burada tekrar o meşhur hadisi hatırlatıyor, nice oruçlu vardır ki orucundan ona kalan sadece açlık ve susuzluktur. İşte haramla iftar etmek, gıybet etmek, diğer azaları korumamak gibi durumlar bu hadisin işaret ettiği o manevi iflasa yol açabiliyor.
Bu gerçekten düşündürücü. Beşinci şarta gelelim. İstiksar etmemek, yani iftarda aşırı yememek. İşte bu günümüzdeki bazı Ramazan alışkanlıklarıyla doğrudan çelişiyor gibi geldi bana. Orucun amacı nefsi terbiye etmekse, iftarda bunu telafi edercesine tıka basa yemek yemek nasıl bir anlam taşıyor?
Çok haklısınız. Metnin en provokatif ve belki de günümüz için en dikkat çekici uyarılarından biri bu. Kaynak diyor ki, İftarda helal bile olsa mideyi tıka basa doldurmak orucun ruhuna aykırıdır. Çünkü orucun temel hedeflerinden biri nefsin isteklerini, yani şehvetini kırmak, onu zayıflatmaktır. Akşam yemeğinde normalde yediğinden fazlasını yemek, hatta Ramazan diye özel olarak çeşitleri arttırıp ziyafete dönüştürmek, bu tam da orucun zayıflatmaya çalıştığı o nefsani arzuları yeniden kamçılar. Metin bu yaygın uygulamayı üstü kapalı da olsa eleştiriyor ve orucun amacının sadece yeme saatini değiştirmek olmadığını vurguluyor aslında.
Peki az yemenin manevi hedefi ne tam olarak? Neden önemli bu?
Şöyle açıklıyor metin, bedende hissedilen hafif bir açlık ve zayıflık halinin kalbin arınmasına, tasfiye-i kalp, manevi hassasiyetin artmasına zemin hazırladığı belirtiliyor. Ayrıca aşırı tokluğun getirdiği o rehavet ve gaflet halini engelleyerek, metnin ifadesiyle şeytanın giriş yollarını daralttığı ifade ediliyor. Pratik öneri de basit aslında. Normalde akşam ne yiyorsan o kadar ye, fazlası orucun manevi kazanımlarını azaltabilir diyor.
Anlıyorum. Ve geldik altıncı son şarta. Kalbin havf ve reca arasında olması. Yani korku ve umut dengesi. Bu ne demek?
Bu şu anlama geliyor, oruç bittikten sonra veya iftar anında kişinin yaptığı ibadetin akibeti hakkında tam bir rehavet ve tamamdır bu iş garantisinde olma hissine kapılmaması gerektiğini ifade ediyor. Bir yandan acaba orucumda eksikler, kusurlar oldu mu, kabul edilmedi mi endişesi, havf, taşımalı, diğer yandan da Allah'ın sonsuz rahmetine ve lütfuna güvenerek İnşallah kabul buyurmuştur umudunu, reca yitirmemeli. Bu ikisi arasında bir denge hali yani. Metin, büyük alim Hasan Basri'nin bayram günü gereksiz yere gülüp eğlenenleri görünce söylediği rivayet edilen şu sözleri aktarıyor. Allah Ramazan'ı kulları için bir yarış meydanı kıldı. Kimi kazandı, kimi kaybetti. Kazananın sevindiği, kaybedenin üzüldüğü bir günde böyle eğlenenlere şaşılır. Vallahi perde kalksa iyi iyiliğiyle, kötü kötülüğüyle meşgul olurdu. Çok etkileyici değil mi?
Evet, etkileyici ama bu sürekli bir endişe hali kulağa biraz yorucu geliyor açıkçası. İnsan yaptığı ibadetten hiç mi manevi bir tatmin duymamalı? Bu dengeyi nasıl kurmalı ki umutsuzluğa ya da tam tersi aşırı bir gevşemeye düşmesin?
Çok yerinde bir soru. Bu denge hassas, doğru. Metin bunu sadece oruca değil, tüm ibadetlere teşmil ediyor aslında. Buradaki korku, umutsuzluğa düşüren bir korku değil de, daha çok Allah'ın büyüklüğü karşısında kendi acziyetini ve amellerindeki kusurları fark etmekten kaynaklanan bir saygı ve çekinme hali. Umut ise, onun rahmetinin her şeyi kuşattığına dair sarsılmaz bir inanç.
Ahnef bin Kays'a atfedilen söz de bu bağlamda çok anlamlı. Yaşlılığında neden hala oruç tuttuğu sorulunca, ben onu çok uzun bir yolculuk, yani ahiret için hazırlıyorum. Allah'a itaate sabretmek, onun azabına sabretmekten daha kolaydır diyor. Yani ibadeti bir bitiş değil, bir hazırlık ve sürekli bir süreç olarak görüyor. Bu denge bizi hem tembellikten hem de kibirden koruyan bir iç kontrol mekanizması gibi işliyor sanki.
Anladım. Bu altı şart orucun içsel boyutunu gerçekten çok daha elle tutulur hale getiriyor. Şimdi metnin son kısmına doğru gelirken kaynak ilginç bir ayrım daha yapıyor. Zahiri fıkıh alimleri, fukaha-i zahir, yani işin dışsal hukuki kurallarına odaklananlar ile ahiret alimleri, ulema-i ahiret, yani işin içsel anlamına, kabulüne ve nihai amacına odaklananlar arasında bir fark olduğunu belirtiyor. Tüm bunlar orucu anlamaya çalışan bizler için ne ifade ediyor? Nihai hedef ne olmalı metne göre?
Metne göre nihai hedef oruç yoluyla adeta Allah'ın bazı sıfatlarıyla ahlaklanmak. Özellikle samediyet sıfatı öne çıkıyor. Yani hiçbir şeye muhtaç olmama hali. Yeme içme gibi temel beşeri ihtiyaçlardan bir süreliğine de olsa uzaklaşarak ona benzemeye çalışma durumu. Aynı zamanda meleklerin özelliklerine özenmek, yani nefsani arzulardan arınmışlık. Metin şöyle bir sıralama yapıyor: İnsan aklı sayesinde hayvandan üstün ama nefis ve arzularla imtihan edildiği için meleklerden aşağıda. İşte oruç bu arzuları kontrol altına alarak insanın manevi olarak meleklerin seviyesine, hatta daha ötesine, âlâ-i illiyine yükselmesi için bir araç. Burada kastedilen yakınlık, kurbiyet, mekansal bir yakınlık değil tabii ki, sıfatlarda yani niteliklerde Allah'a benzemeye çalışmakla elde edilen manevi bir yakınlık.
Metin bu dış görünüş, şekil ile öz arasındaki farkı anlatmak için abdest örneğini kullanıyor sanırım, değil mi?
Evet, çok açıklayıcı benzetmeler gerçekten. 1. Sadece fiziksel oruç, yani yiyip içmemek ama diğer azaları korumamak. Bu, abdestte organları yıkamak yerine sadece meshetmeye benzetiliyor. Şeklen benzese de öz eksik, belki geçersiz. 2. Sadece manevi oruç, mesela fiziksel orucu bozmuş ama diğer azaları korumaya çalışıyor. Bu da abdestte azaları sadece bir kez yıkamaya benzetiliyor. Temel şart yerine gelmiş olabilir ama eksik, kamil değil. 3. Hem fiziksel hem manevi oruç. Yeme içmeyi kesmek ve o altı şartı yerine getirmek. İşte bu abdestte azaları üçer kere yıkamaya benzetiliyor. Hem aslı hem de kemali birleştirmek gibi.
Bu benzetmeler orucun bütüncül yaklaşımını çok net ortaya koyuyor gerçekten.
Aynen. Ve metin orucun sadece mideye değil, tüm duyulara verilmiş bir emanet olduğunu vurgulayarak bitiriyor neredeyse. Peygamberin bir ayet okuduktan sonra elini kulağına ve gözüne koyarak işitme bir emanettir, görme bir emanettir dediği rivayetine yer veriliyor. Oruçluyken bu emanetlere daha bir dikkatli olmamız gerektiği anlaşılıyor bundan. Hatta ben oruçluyum demenin bile dilim bana emanettir, onu koruyorum, senin kışkırtmanla bu emanete ihanet edemem anlamına geldiği yorumlanıyor.
O halde bugünkü derinlemesine incelememizden çıkaracağımız ana fikir şu olabilir. Bu kaynakta sunulan oruç anlayışı basit bir perhizin çok ötesinde. Tüm benliği kapsayan ahlaki bir disiplin, bir arınma ve nihayetinde kalbi sadece Allah'a yöneltme çabası. Üç seviyeyi ve özellikle ikinci seviyenin o altı şartını akılda tutmak bu derinliği kavramak için çok önemli.
Çok güzel özetlediniz. Bu bakış açısı sizi sadece orucu değil, belki de yaptığınız her türlü ibadeti veya kişisel disiplin uygulamasını sadece dışsal bir ritüel veya yapılacaklar listesindeki bir madde olarak görmekten öteye taşıyabilir. Onları birer içsel dönüşüm fırsatı olarak değerlendirmeye davet ediyor aslında. Metnin kendi ifadesiyle mesele kabuktan kış, sıyrılıp öze, lüp ulaşmakla ilgili bir durum.
Öyleyse metnin sonundaki o düşündürücü soruyla bitirelim mi? Kaynak seçimi size bırakıyor adeta. Hire sendedir diyor ya, sadece dışsal şekliyle yetinip kabukla mı kani olacaksınız? Yoksa öz ehlinin, arbabı elbab yani işin özünü kavrayanların arasına katılmayı mı hedefleyeceksiniz? Kendi hayatınızda, ibadetlerinizde veya öğrenme yolculuğunuzda özü aramak sizin için ne anlama geliyor acaba? Belki de bu sorunun cevabı üzerinde düşünmek bugünkü yolculuğumuzun en kalıcı hediyesi olur.